Evet Kenan, maçı seyrettin mi sen? Vallahi çok mutluyuz. Dün Amerika Birleşik Devletleri'nde tarih yazdık ve de kadın voleybolcularımız müthiş bir başarıya imza attılar. Ee, ve de dünya şampiyonu oldular. Hatta bir tanesinin çok güzel bir şey var. Diyor ki ya diyor gönüllerin sultanı olmaktan yorulmuştuk. Dünya, dünya sultanı, dünya şampiyonu olduk nihayet diye. Hafif sistemkar bir şekilde güzel bir demeci vardı. Seyrettin mi? Ee, Kenan orada mısın? Gel buraya, ne yapıyorsun? Yayın başladı, birisiyle konuşuyorsun, sohbet ediyorsun.
Ya yok kulis ya şöyle az önce yayından önce sizle de konuştuk ya, yani bu voleyboldaki kızların başarısının sebebini öğrenmeye çalışıyorum. Birkaç kişiyle telefon görüşmesi yaptım. Hani hep biz evet başarıya odaklanıyoruz. Tüm Türkiye şu anda tüm sosyal medya Twitter'dan Instagram'a, Facebook'tan YouTube'a voleybolcularla kaynıyor. O sebeple hani merak ettim yani biz manşetimizden de yola çıkarak ya futbolda o kadar paralar harcanıyor ama neden başarı gelmiyor uluslararası alanda diye biraz onun şeyini yapmaya çalıştım arkadaşlarla.
Ben de biraz önce Fatih Terim'i aradım yayından önce. Uy, uy, hoca yeni uyanmıştı. Maçı seyretmiş sabaha kadar. Hocam dedim, neden futbolda bu başarı olmuyor da voleybolda oluyor dedim. Kahkahayı patlattı. Bunu dedi uzun uzun konuşalım Cüneyt'ciğim, böyle <laughs> telefonda geçiştirmeyelim dedi. Fakat yani o kadar büyük bir e, gurur ve mutluluk içindeyiz ki e, çok uzun zamandır işte yok ekonomik kriz, yok deprem, yok seçimler derken herkesin morali bozuktu. Böyle bir milli bir başarıya e, hep beraber hasret kalmıştık. Şu anda yani kimle konuşsam hiç kimsenin gündeminde yani ne şeyden bahseden var. Ya altı lira zam gelmiş, hani e, mazot olmuş otuz beş lira, otuz dört lira. Hiç kimse bunu konuşmuyor. Bütün Türkiye'nin yüzleri gülüyor e, ve de herkes şu anda bu büyük başarıyı konuşuyor. E, Türkiye Kadın Milli Voleybol Takımı menajeri Sayın Pelin Çelik şu anda yayınımıza bağlanıyor. Asıl bir Pelin Hanım'a soralım. Bu başarının arkasında ne yatıyor? Pelin Hanım hoş geldiniz. Tebrikler bir kez daha.
Mer- Merhabalar, hoş, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkürler. Çok çok iyiyiz, çok keyifliyiz. Ee, biraz yorgunuz ama her şeye değen bir yorgunluk, onu söyleyebilirim.
Evet, sa- saat kaç şu anda orada? Çok erken saatler sanırım.
Biz de sabaha karşı dört şu anda, evet.
Çok teşekkür ederiz.
Kusura bakmayın, nasıl göründüğümüzü, gözüktüğümüzü bilmiyoruz.
Yani
O yüzden e, çok çok e,
hayır hayır hiç olur mu ya? Çok güzel gözüküyorsunuz. Çok teşekkür ederiz bu saatte uyandınız.
sevgiler bizden herkese.
Ee, Pelin Hanım, bu başarının arkasında ne yatıyor? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Onu merak ediyorum.
Ee, Bence takım oyunu tamamen. Nasıl saha içinde oynanan bir takım oyunuysa ve her dişlinin birbirine uyum içinde çalışması gerekiyorsa bir başarı için, bence e, bu büyük başarı içinde bizim etrafımızdaki her şeyin doğru zamanda doğru yerde olması gerekiyordu. Doğru kişilerin bir arada olması gerekiyordu. E, çok e, sıradan bir başarı değil. Bence Türk spor tarihinin en özel, en altın günlerinden birini yaşadık bu akşam, bu gece. E, şu anda kadın voleybolu dünyada bir numara.
E, ve Dünya Milletler Ligi'nde altın madalyayla geri dönüyoruz. E, çok uzun bir planlamanın, bir projenin ürünü bu aslında. Uzun yıllardır yapılan yatırımların doğru, ımm, nasıl söyleyeyim, doğru kişilerin doğru yerde olmasıyla alakalı, öyle söyleyebilirim. Başta federasyonumuzun, federasyon başkanımızın bir hayaliydi bu aslında. Onun yolundan ilerledik hepimiz. Emm, bu yolun, e, devamında da takım arkadaşlarımız, bize destek olanlar, oyuncularımız, sponsorlarımız, sizler, e, Türk halkının desteği, tabii ki yapılan fedakarlıklar üst üste koyulduğunda, ımm, bugünkü sonuç elimizde oluştu.
En kritik an neydi e, şampiyonada sizin için? En böyle bir dönüm noktası şurası olduğu dediğiniz bir yer var mı? Bizim bilmediğimiz sizin yaşadığınız stresi orada.
Yani as-, yani aslında öyle çok büyük bir sırrımız yok. Ekranlarda göründüğü gibi her şey, e, yüzümüze yansıdığı gibi, sahada gözüktüğü gibi ama tabii ki bu şampiyonluğa giderken çeyrek finaldeki İtalya maçı çok kritikti. Çünkü İtalya maçını kazanmasaydık eğer, e, ertesi güne eve dönmek zorundaydık. O yüzden bu turnuvaya devam etmemizi İtalya maçıyla sağladık. Ama İtalya maçına gelene kadar da on iki maçta alınan dokuz galibiyet, e, mağlubiyetlerin üç iki olması, e, her zaman için, e, mağlubiyetten sonra, yani, e, kaybedilen maçlardan sonra daha güçlü geriye dönüyor olmamız çok olumlu işaretlerdi. İlk gün, e, toplandığımızda, turnuvayla alakalı hazırlık yaptığımızda zaten, e, antrenörümüz Daniele Santarelli'nin çok net bir açıklaması vardı. V N L'i kazanmaya gidiyoruz. Eğer buna inanıyorsanız, e, yola çıkalım dedi. Ve ilk günden son güne kadar da aynı şeyi söylemeye devam etti ve hepimiz aynı şeye inanmaya devam ettik. Ben bugün, e, sohbet ederken de, takımla sohbet ederken de aynı şeyi söyledim. Dışarıdan seyretmek çok çok zor gerçekten. Hele ki önceden, e, bir oyuncuysanız aynı şekilde şu an dışarıdan seyretmek, müdahale edememek çok zor ama dışarıdan seyrettiğim anlarda bu sefer, e, Amerika maçının dördüncü setinde yirmi dört yirmi dört dışında en ufak bir şüpheye düştüğümüz bir an olmadı. E, hep kazanacağımıza inandık. Ne olursa olsun geri geleceğimize inandık. Bence bu da zaten takımın içindeki inancı hepimize hissettirmiş ve göstermiş. Bunu da anlamış olduk.
Bu A P O'nun bir şarkısını söylüyorlar, Naim diye. Ee, Naim filminden gelen.
Evet.
E, bu kimden çıktı bu fikir?
Evet. Şöyle biz, e, hepimizin evet, e, ezbere bildiği bir şarkı bu. Biz, e, Japonya'daki olimpiyat oyunlarına gitmeden önce Antalya'da kamptayken, e, Naim filmi gelmişti ve, e, takımca o filme gittik.
Evet.
E, Olimpiyatlardan önce de bizim için çok büyük bir motivasyon oldu. Eee, orada yaşananları tabii ki hepimiz biliyoruz hikâyeyi ama film olarak seyretmek, onları orada görmek bizi çok etkilemişti. Bu şarkıyı da o günden beridir takım çok sevdi ve söylüyor hep. Eee, yani onların bir, nasıl diyeyim, eğlendikleri, birlikte oldukları ve, eee, simgeleri, onların, eee, çok imza şarkılarından bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Çünkü gerçekten biz de evimizden uzakta, binlerce kilometre ötede o kadar fazla zaman geçiriyoruz ki, eee, sporcular bunu yakından anlayacaklardır. Eee, o yüzden bizim için bu, eee, gurbet, hasret, bu temalar gerçekten çok etkileyici oluyor.
Erik Dalı'yla İtalyan hoca oynuyordu. Onu da daha önce hiç oynamış mı yoksa ilk kez orada mı oynadı <laughs> hoca Erik Dalı'yla? <laughs>
<chuckles> Yok, yok. Eee, herkes Erik Dalı'na çok çok aşina. Biz çok eğlenceli bir takımız. Özellikle Melissa Vargas'ın gelişiyle takımımıza, eee, müzik orta yerinden giriş yaptı diyebilirim. Yüksek seslerde müzik dinliyoruz her yerde. Antrenmana giderken, gelirken, antrenmanda, eee, maça ısınırken, soyunma odasında ve hep de, eee, nasıl diyeyim, eğlenceli şarkılar, çok güzel şarkılar çalıyor. Eee, Melisa'nın sevdiği şarkılar, Latin ezgileri de var, samba da var işin içinde ama erik dalları, halaylar da var. O yüzden herkes eşlik ediyor. Eee, Erik Dalı'nı bu arada Melisa ve takım da çok seviyor. Herkes de bence oynayabiliyor aslında. Eee, o yüzden bizim için bir sürpriz olmadı ama sizin için oldu tabii.
<laughs> Melissa Vargas nasıl uyum sağladı mı? Türkçe konuşuyor mu? Ee, nasıl takımla arası? Çünkü sahanın yıldızlarından bir de birisi de oydu sanırım bu şampiyonlukta en büyük emeği geçen isimlerden bir tanesi.
Eee, evet, Melisa Mar- Vargas gücümüze güç kattı diyebilirim. O içimizden biri, bizden biri. Zaten uzun yıllardır Türkiye'de forma giyiyordu ama milli takımda tabii ki hepimiz çok merak ediyorduk. Bence çok yakıştı forma ona. Melisa Malatyalı zaten. Ona nerelisin diye sorduğunuzda Malatyalıyım diyor.
Evet.
Ee, başkanımız da Malatyalı olduğu için ikisi hemşeri. Ee, Melisa'yı çok sevdik ama o da bizi çok sevdi. Hiçbir, e, uyum sorunumuz tabii ki olmadı. Hatta bizim neşemiz bir kat daha arttı Melisa ile birlikte. Onu da söyleyebilirim. Takıma çok güzel uyum sağladı. Türkçe konuşuyor tabii ki. Çok tatlı Türkçe konuşuyor. Ee, gerektiği anlarda gerekli cevapları veriyor, öyle söyleyebilirim. Ee, o bizimle oldu.
Ben tribünlerde göremedim ama spor bakanı ya da bir bakan herhangi birisi var mıydı? Sadece federasyon başkanı mı vardı?
Çok fazla, çok fazla Türk seyircimiz vardı. Ee, neredeyse tribünlerin yarısı Türklerle doluydu, öyle söyleyebilirim. Başkanımız bizimle birlikteydi ilk günden beri. Ee, doktorumuz Ufuk Demirkılıç bizimle birlikteydi. Ee, onun dışında zaten bütün Türkiye bizimle birlikteydi. Orada fiilen olmasalar da biz herkesin desteğini kalpten hissettik.
Peki dönüş ne zaman?
Dönüş, şimdi, e, buranın saatiyle, Amerika saatiyle yarın akşam sekizi yirmi geçe uçağımız. E, ayın on sekizinde öğleden sonra iniyoruz Türkiye'ye.
Peki bir e, şey, bir prim ya da bir şey var mıydı dünya şampiyonu olursa, ne bileyim? Çünkü aynı şeyi futbolcular yapsa şimdi birer tane ev, araba, bir sürü bir şey verilmişti. E, kadınlarımız için de var mı böyle bir şey?
Evet, biz dünyanın en büyük hediyesini kazandık. Şu an dünyada bir numarayız dünya sıralamasında. Parayla ölçülemeyecek şeyler bizim için. E, zaten biz, e, her şeyin karşılığını fazlasıyla alıyoruz. Federasyonumuz, e, bize kat kat, e, karşılığını veriyor sağ olsun. Onun dışında bizim aldığımız sevgi yeter. Tabii ki, e, turnuvanın bir ödülü var. bir milyon dolar kazanıyor şampiyon takım bildiğimiz gibi. Aynı zamanda, e, grup etabında da her, e, galibiyette belli bir miktar kazanıyorsunuz. Hatta mağlubiyette de kazanıyorsunuz. Yani toplam bir ödülü var baktığınız zaman. E, ama şu anda yani ne bu ödülle ilgili bir, e, hesabımız var, ne bir kitabımız var. Hiçbir şeyimiz yok. Şu anda tadını çıkarıyoruz. Türkiye'ye indiğimiz andan itibaren de doğrusunu söylemek gerekirse bir sonraki hedef için, e, tekrar düşünmeye başlayacağız.
Peki Pelin Hanım, çok teşekkür ederim. Sağ olun, yayına katıldınız. Çok çok teşekkürler. Herkesi kucaklarız buradan. Ee, çok çok teşekkür ederiz.
Hı.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Biz çok teşekkür ediyoruz sizlere. İyi ki varsınız, iyi ki bizimle birliktesiniz.
Gurur duyuyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ee, gerçekten e, şu anda hani gözyaşlarımı tutmaya çalışıyorum.